Merhaba arkadaşlar, bugün size crawl bütçesinden bahsedeceğiz. Sevgili Taha yanımda. Ee, bu tarz videolar çekerek S E O hakkında çok bilinmeyen ya da fazla konuşulmayan konulara sohbet tadında değinmek istiyoruz. Evet Taha, biraz bize crawl bütçesinden bahseder misin?
Şimdi Google her siteye farklı bir bütçe ayırıyor.
Evet.
Ee, bu bütçe sınırlı ve kısıtlı olduğu için bu bütçeyi bizim sonuna kadar değerli kullanmamız gerekir.
Evet.
Ee, ne kadar değerli kullanırsak e, bizim önemli sayfalarımız Google tarafından daha çok taranır.
Hı hı.
Daha çok tarandığı gibi Google'da fazla zaman harcar o, o sayfalarda.
Hı hı.
Harcadığı için de e, bu sayfalar Google gözünde daha fazla değerli hale gelebilir.
Hı hı. Güzel. Yani belirli bir bütçemiz var. Ee, Google'ın bize verdiği değer niteliğinde bir bütçe bu aslında. Bu bütçeye göre biz e, sitemizdeki e, sayfaları e, en anlamlı şekilde Google'a tanıtmalı ve bu bütçeyi değerlendirmeliyiz. Bunun için bazı yapılması gereken e, çalışmalar var. Peki bu crawl bütçesi neden önemli? Biraz bize bundan bahseder misin?
Google bize sınırsız bütçe ayırmadığı için e, bu bütçeyi verimli kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunu söyledik.
Hı hı.
E, ama şimdi bu bütçe bizim tüm sayfalarımızı tarayacak kadar büyük olmayabilir.
Hı hı.
E, bu nedenle bizim Google'a öncelikli olarak önemli sayfalarımızı taratıp sonrasında geri kalan bütçe varsa gereksiz sayfalarda gezinebilir.
Hı hı.
E, bu bütçeyi nasıl optimize ederiz veya neden neden veya neden önemli?
Hı hı. Lütfen biraz ona girelim istersen, evet. Hı hı.
E, Google'ın bizim bütün sayfalarımızı tarayamadığı için e, bunu bizim optimize etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü geldiğinde her gün bize bir sınırlı bir bütçe verdiyse, örneğin attığım yüz sayfamızı tarıyor ama bizim var iki bin sayfamız.
Evet. Hı hı.
Her gün geliyorsa eğer bizim o trafik aldığımız sayfalara taraması gerekiyor.
Aslında onları da tarıyor belki ama çok zaman sonra, değil mi? Bazılarına çok sıkı geliyor, bazılarına çok sonra geliyor.
Evet. Evet.
Mesela bazı sayfaları ayda bir indekslerken bazılarına iki günde bir geldiği olabiliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu da aslında crawl bütçesiyle paralel bir durum.
Evet. Aynen öyle.
Bu sık geldiği sayfalar bizim için aslında önem arz eden sayfalar.
Evet.
Dolayısıyla bu bütçeyi bu sayfalarda kullanmalıyız diye düşünüyorum. İşte bunun için bazı trikler var. Peki önemli sayfaları nasıl önceliklendirebiliriz? Biraz bunlardan bahsedelim istersen veya önemsizleri nasıl ayırabiliriz?
Hı.
İşte
Şu önemi biraz daha artırmak için bir örnek vereyim mi abi?
lütfen.
Ee, şimdi mesela bizim günde her gün güncellediğimiz beş yüz tane sayfa var örneğin ama bizim var yüz bin tane sayfamız.
Hı hı.
beş yüz tanesi güncelleniyor her gün. Ee, Google bu, bizim her gün Google'a bu beş yüz sayfayı bizim öncelikli olarak taratmamız gerekiyor. Ama örneğin Google bize günde en fazla bin tane sayfamızı tarıyor.
Evet.
Ee, bu bin tane sayfanın içinde bizim o öncelik verdiğimiz beş yüz sayfanın olması gerekiyor.
Aynen.
Şimdi bizim o Önemli sayfalarımız olmazsa, eğer her gün taramazsa e, hedeflediğimiz kelimelerde düşük performans sergileriz.
Evet.
Bizim bir kaybımız olur.
Evet.
Bu nedenle trafiği de direkt etkileyen bir şey.
Hı hı.
Crawl'ı nasıl optimize ederiz? Şöyle söyleyeyim. Ee, üç dört tane farklı madde halinde. Birincisi PageSpeed. Ee, PageSpeed her zaman önemli zaten. PageSpeed niye önemli ama crawl'da? Ee, şimdi Google'ın her sayfaya indirdiği bir süre var. Dosya boyutu var. E, biz bu dosya boyutunu ve süreyi biz ne kadar
Hı hı. PageSpeed de aslında bu arada çok standart bir şey değil mi? Her on-page raporunun sonuna eklenen ve e, kimi e, webmasterlar tarafından pek dikkate alınmayan, çok nadir bir kesim tarafından dikkate alınan bir değerleme aslında. Fakat Google'ın üzerine basa basa söylediği, özellikle mobil tarafta çok önem arz eden bir durum. E, bunun aslında direkt olarak e, optimizasyonla çok alakası var ve e, direkt olarak sıralamanızı etkileyen bir durum. Sayfanın süresini sıfır nokta bir saniye bile hızlı açılmasını sağlıyorsanız bu sizin sıralamalarınıza önemli bir şekilde yansımakta. Özellikle az önce söylediğim gibi mobilde olduğu gibi, mobil tarafta özellikle ve aynen söylediğim gibi e, bu devirde hız eşittir para.
hız eşittir para abi.
İnsanlar sizin sitenize geldiğinde siz onlara iki saniyede bir şey gösteremiyorsanız, benim bildiğim Google'un böyle bir açıklaması var.
Evet.
iki saniyede bir şey gösteremiyorsanız e, sizi ona göre değerlendiriyor Google ve arka sıralara gönderiyor. Yani diyor ki maksimum iki saniyede insanlara bir şey göstermeniz lazım.
Hatta üç saniye sonrası açılan da ben indekslemeyeceğim falan dedi.
Doğrudur. Dolayısıyla bu devirde hız eşittir her şey olduğu için PageSpeed gerçekten bu noktada çok önemli. Bu da bizim crawl bütçemizi etkileyen bir durum. Çünkü boyutları yüksek olursa e, bütçemizden yemiş oluyor ve dolayısıyla bu da bizim e, sayfaların yavaş açılmasına sebebiyet verdiği için bu da temelde baktığımız zaman tüm crawl bütçemizi etkileyen bir durum. Evet, PageSpeed düzenlemesini öneriyordun.
Evet.
PageSpeed hız skorlarını. Peki sence minimum PageSpeed skoru kaç olmalı?
Bu sektörden sektöre değişir.
Hı hı.
Çünkü e-ticaret sitelerindeki e, tabii.
Yani yüz yapmak zor biliyorsun. Ama yapan yapıyor. Örneğin bizim Metafor'un mobil skoru doksan dokuz veya yüz diye hatırlıyorum.
Öyle fakat abi e, şimdi e-ticaret sitelerinde yüzlerce bir, iki, bazı sayfaya girdiğimizde iki yüz tane ürün listelendiği oluyor. Ya o sayfalarda PageSpeed'i bir bunu geçmesi lazım diyemeyiz de.
Hı hı. Mesela güzel bir yere parmak bastım. Bence bir sayfada iki yüz ürün listelenmesi çok fazla. Ya orada çözümler sunacaksınız. Yani ya sayfalama yapacaksınız ya lazy load yapacaksınız belki de. Ama tek seferde çok fazla ürün yüklenmesi çok da e, hoş karşılanmıyor.
Lazy load çözüm.
Bu arada lazy load ile ilgili şöyle bir durum var. E, aslında kullanım olarak çok güzel gözüküyor ama lazy load'ın şöyle bir kullanım eksikliği var bence. Benim şahsi görüşüm. İnsanlar hangi sayfada olduğunu bilemediği zaman bazen aradığı ürünleri tekrar bulma konusunda sıkıntı yaşayabiliyor. Yani lazy load yaptıkça sayfa açılırken aşağıya doğru açıldığında tekrar ben hangi sayfada olduğumu hatırlayamadığım için tekrar geri dönüp istediğim eski ürünü hatırlayamıyorum. Yani bakamıyorum. Nedir bu? Örnek veriyorum. Mesela normal sayfalamada örneğin dördüncü beşinci sayfaya kadar geldiniz diyelim. dördüncü sayfada bir ürünü bulduğunuz zaman ürünü sayfalara bakmaya devam ettiğiniz zaman tekrar geri dönüp bakma olasılığınız daha kolay oluyor. Ama lazy load'da bunu bulmak çok daha zor diye düşünüyorum. Dolayısıyla orada bir Kullanıcı deneyimi olarak bir ayrılan bir kısmı var bence lazy load'un ve sayfalama konusunda. Bunu da yeri gelmişken belirtmek istedim. Yani bu benim şahsi görüşüm. Birkaç arkadaşımla da fikir alışverişi yaptığını böyle söylemişti. Yani evet, şey olarak güzel gözüküyor ama kullanıcı deneyimi açısından, yani şöyle düşünün. Her lazy load'da yüzer tane ürün açıldığını düşünün. İşte bin tane geldi, yani on kere lazy load açıldığını düşünün. Ve bin tane ürün açıldı. Tekrar mesela beş yüzüncü altı yüzüncü ürüne oralara gidip o ürünü bulmak çok zor olabiliyor. Ama öbür türlü beşinci sayfaya geldiğinizde çok daha rahat bulabiliyorsunuz. Böyle bir kullanıcı deneyimi şeyi var.
Evet.
Peki biraz da şeyden bahsedelim istersen. Duplicate sayfalardan, yine crawl bütçemizi yiyen zararlı durumlardan biraz bahsedelim. Duplicate sayfalar hakkında ne yapmamız lazım crawl bütçemizi iyi değerlendirmek için?
Sınırlı bütçemiz olduğu için yani bizim hedeflediğimiz bir kelime vardır.
Hı hı.
O kelimeyi hedefleyen birden fazla sayfa varsa eğer, e, Google geldi bizim o, hede- o, o kelimeyi hedefleyen bir tane sayfamızı tarasa yeterli benim için.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun dışında bizim dört tane daha duplike sayfamız varsa o dört tane duplike sayfasını taramasın.
Hı hı.
Çünkü benim
Duplicate page nedir? Onu da açıklar mısın lütfen?
e, duplicate page dediğimiz şey kopya algılanan sayfalar.
Hı hı.
E, daha çok Türkiye'de şöyle bir algı var zaten. E, birebir kopyasıysa duplicate'tir. E, ne bileyim title'ları aynıysa duplicate.
İçerik olarak benzer olması yeterli oluyor aslında bu durumda.
E, içerik olarak ha, tanım yapabilirim ona.
Evet.
Aynı hedef, yani hedefledikleri kelime aynı ise o sayfaların, bunlar benim gözümde duplicate'tir.
Aynen. Aynen. Dolayısıyla bu tarz sayfaları ne yapmamız gerekiyor?
Yani yok etmemiz gerekiyor. Daha önceden çok fazla açıldıysa eğer bu sayfalar birleştirilebilir.
Hı hı. Hı hı.
E ne bileyim canonical uygulanılabilir. Yani birden çok alternatif çözümü olabilir bunun. Yani çünkü her durumdan her duruma değişebiliyor.
Hı hı.
Her sektörden sektöre.
Evet. Bazı durumlarda da birleştirmememiz gerekiyor. Bu case'i yakından hatırlıyorum. <laughs>
<laughs> Biraz çok fazla birleştirdik.
Bazı durumlarda evet. Bazı durumlarda birleştirmememiz gerekiyor. Bazı durumlarda ise birleştirip bütün otoriteyi tek sayfada toplayabiliyoruz. Peki biraz da zayıf içerikli sayfalardan bahsedelim istersen. Crawl bütçemizi yine iyi kullanmak adına e, zayıf içerikli sayfaları yok etmemiz gerektiğini konuşmuştuk seninle hatırlarsan.
Aynen öyle.
E, biraz da bundan bahsedelim istersen. Zayıf içerikli sayfa nedir? Mesela sence bir WordPress sitesinde etiket sayfaları sence zayıf içerikli bir sayfa mıdır?
Ee,
Zayıf içerikli bir kısım mıdır?
etiketin kullanımına bağlı o.
Hı hı.
Ee, şimdi haber sitelerinde mesela Mustafa Kemal Atatürk etiketi kullanılıyorsa eğer, e, kullanıcı şimdi Mustafa Kemal Atatürk haberleri diye ekstra bir sayfa açmayabiliyor haber siteleri ya da veya kategori açmayabiliyor.
Hı hı. Burada tag'den yararlanıyor.
Burada tag'den yararlanıyor.
Dolayısıyla burada yararlı aslında.
Tag'den girdiğimizde Mustafa Kemal Atatürk haberleri çıkıyor karşına.
O zaman bu yararlı.
Ha, bu yararlı olabilir. Göz estetiği ameliyatı yapıyoruz mesela. E, göz estetiği ameliyatı diye bir sayfamız var ama tag olarak da göz estetiği diye bir tag sayfası açmışız.
Hı hı.
E şimdi burada göz estetiği kelimesini hangi sayfadan hedefleyeceğiz? Tag kelimesinden mi yoksa oluşturduğumuz içerik sayfasından mı?
Hı hı. Oluşturduğumuz içerik sayfasından aslında.
İçerik sayfasını oluşturduğumuz sayfa hedefleyeceği için bizim o etiket sayfası burada duplike algılanabilir.
Yine örneklerimiz de güzel bir case'le.
<laughs> Yine yaşadığımız, <laughs> yine yaşadığımız.
<laughs> Çok yakından ilgilendiğimiz konularla ilgili örnekler veriyorsun. Güzel, güzel. Teşekkür ederim bu bilgilendirmeler için. <laughs> Evet, peki zayıf içerikli sayfa deyince aklımıza ne geliyor?
Benim gözümde abi zayıf içerikli sayfa Google'dan trafik almayan sayfa. Kelime olarak
Yani direkt olarak kelimeyle bir alakası yok diyorsun. Bağlantı kuramıyorsun.
kelimeyle bir bağlantı kurmuyorum ben.
E çünkü yani bazı sayfaları görüyoruz.
Hı hı.
Ne bileyim panel sayfası mesela. Üye, yani o sayfaya girdiğinde mesela sadece kullanıcı adı şifreyle giriş yapıyorsun.
Hı hı.
Hiçbir içerik yok.
Evet, bu tamamen Google aramalarının sonucunda ortaya çıkmış bir durum aslında. Evet, katılıyorum sana.
İçerik yok, içerik yok ama o sayfa birinci sitede çıkabiliyor. Niye? Çünkü kullanıcılar oraya girmek istiyordu.
Evet, o aramayı yapıp oraya girdiği için Google onu yukarıda tutmuş olabilir. Dolayısıyla aslında bu bir zayıf içerik diyemeyiz o sayfa için. Zayıf içerikli bir sayfa diyemeyiz.
Evet. Yani kelime olarak düşününce diyemeyiz yani.
Hı hı.
Kelimesi aslında zayıftır diyemeyiz.
Evet, ama normal olarak düşündüğümüz zaman bu tarz durumlar değil de, bu tarz spesifik durumlar için değil de genel anlamda düşündüğünüz zaman sayfa içeriğinde yani kelime sayısı olarak da bir belli bir sayıya ulaşmamız gerektiğini düşünüyoruz sanırım. İçerik sitesi olarak düşündüğümüzde.
Tabii ama ş- ha, içerik tabii ki de. Ya şimdi biz sağlık sektöründeysek mesela biz yazalım iki bin üç bin yazalım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki üç bini fazla, biraz fazla söyledim de ya bini iki bini geçsin ne bileyim. Yani o konudan konuya değişir.
Aynen.
Bu üç bini niye demeyelim dedim. Ee, dün ben bir içerik okudum. Semraş yayınladı bunu. Şey diyordu. Bilmem bir milyon tane sayfayı falan incelemişler. bin beş yüz kelimeye kadar gelenler e, güzel sıralamalar alıyorlar.
Hı hı.
Fakat iki bin kelimeye geçen sayfalarda performans düşüklüğü var. Sanırım biraz daha abarttılar sanırım.
Abartmayın diyor yani. Abartmayın diyorlar. Evet, abartmayın.
Olabilir. Olabilir.
Tabii ki yani burada şimdi anahtar kelimeleri geçireceğiz diye, varyasyonlarını geçireceğiz diye böyle e, saçma sapan paragrafları uzatmamamız lazım tabii ki.
Tabii.
Hani ansiklopedik bir bilgi halinde de vermememiz gerekiyor. İlk, tamam, saçma sapan değil, bilgiler çok iyi, ansiklopedi gibi. Bu ansiklopedik yapıyı bozmamız gerekiyor aslında. Bu da neden? Kullanıcı deneyiminden işte. Kullanıcı deneyimini arttırmamız için gelen kullanıcının böyle sayfalarca ya da e, paragraflarca bir yazıyla karşılaşmamasını istediğimizden dolayı bu tarz yapmamamız gerekiyor. Burada şunu öneriyorum ben. Kısa paragraflarla ve büyük puntolarla, puntoları on dört bile yapabilirsiniz. Çünkü kullanıcı geldiği zaman çok rahat bir şekilde okuyabilsin. Kısa paragraflarla, büyük yazılarla bu kullanıcı deneyimini biraz daha arttırabilirsiniz. Hatta mümkünse sayfa içeriğindeki alt başlıklara benim önerim yazının en üst kısmından tekstlere link vererek ilgili sayfaya, section'a atlamasını sağlayabiliriz. Böylece aslında siz kullanıcı deneyimine etki eden bir hareket yapmış oluyorsunuz. Bir.
Tabii.
İkincisi, Google botu da bunu gördüğü zaman bu hareketi Google indekslerinde de, sonuçlarında da section'a atadığınız linkleri Google sonuçlarında da sitenizin altında link olarak gösteriyor. Bu da aslında C T R'ı arttırıcı bir etki yaratıyor.
Ekstra link gösterebiliyor.
Yani kullanıcı o sonucu gördüğü zaman tıklama olasılığı daha yüksek oluyor.
Tabii.
Dolayısıyla bu tarz eğer uzun yazılarınız varsa, mesela bizim Metafor'da böyle bir yazı var. Google'ın sıralamayı alırken dikkat ettiği iki yüz dokuz faktör diye. Bu yazının en tepesinde bu tarz bahsettiğim bir giriş var. Orayı lütfen e, inceleyin. Orada bahsettiğim şekilde bir linkleme yapısı var ve bunun Google sonuçlarında da yansımasını aynen bahsettiğim gibi görebilirsiniz. Ben bunu önerebilirim ve kısa paragraflar tutun ve puntoları büyük tutun. Yani illa kısa yazı yazmak zorunda değilsiniz. Yazı uzun olabilir ama paragraflarla ve bunu e, zenginleştirilmiş içerikle destekleyebilirsiniz. İşte bunlar dediğim gibi sektörden sektöre değişen şeyler. Her sektörde dinamikler farklı ama yazılarında genel geçer bir kuralları var. İşte anahtar kelimelerinde bir yüzde oranı var. iki buçuk üç arasında deniyor. Bunlar hep dediğimiz gibi bazı değişkenler ama burada önemli olan zayıf içerikli sayfa dediğimiz zaman bizim anahtar kelimemizi hedefliyor mu, hedeflemiyor mu?
Bu içeriği veriyor mu kullanıcıya, onu düşünmemiz gerekiyor.
Şimdi bu söylediklerini de böyle en son toparladığımızda şöyle bir şey oluyor. Kullanıcıya vermek istediğini en kısa sürede hemen vermen gerekiyor.
Aynen öyle, doğru. Kesinlikle doğru.
Şimdi o senin anlattıkların ne bileyim puntolar olsun, ne bileyim o diyezli şey işaretleri olsun, scroll etsin aşağıya insin. Bunların hepsi zaten kullanıcı tabanından gel- geliyor.
Hı hı.
E, kullanıcıya biz onu ne kadar daha rahat okutursak, daha ne kadar hızlı giderse, istediği bilgiyi alırsa daha iyi olur onun için.
Evet. Biraz da istersen e, bu U R L parametrelerinden bahsedelim. Crawl bütçesi açısından düzenlenmesi gereken e, bir e, madde olarak. Nedir bu U R L parametreleri?
Bu U R L parametreleri <clears throat> zaten en tehlikeli alan diyebilirim. Yani crawl bütçesini hunharca böyle yiyen e-ticaret sitelerinde özellikle.
Boşa harcayan. Ah, o filtrelemeler yok mu?
O filtreleme alanları hunharca yiyor crawl bütçesini.
Filtrelemeler. Evet.
Niye yiyor? Ayakkabı satış sayfanız var mesela. O sayfada sol tarafta filtreleme alanları var. Ne bileyim numarayı seç, bedeni seç.
Hı hı.
Orada biz her numarayı seçtiğimizde U R L'in sonuna ekstra bir parametre atayabiliyor. Yani ne bileyim renk seçtiğimizde ekstra bir parametre atayabiliyor.
Hı hı.
Şimdi orada ne bileyim böyle bir yüzlerce filtreleme olduğu için binlerce varyasyonda parametre oluşturabilir Google.
Evet.
Eğer bu sayfalara Google'ın erişimine izin verirseniz Google bu sayfalarda çok fazla zaman harcayacak.
Hı hı.
Ne demek oluyor?
Hı hı.
Crawl bütçesini gereksiz harcamış oluyoruz burada.
Aynen. Buralara bir yerlerden bir erişim varsa boşuna harcamış olacak.
Evet. İşte bunları bizim engellememiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani gereksiz yere o sayfalarda, o parametrelerde Google dö- dönüp dolaşmasın orada.
Mesela bunu engellememiz için bir yöntem söyler misin bize?
Engellemek için eklenen U R L parametrelerini robots nokta T X T'den engelleyebilirsiniz.
Hı hı.
İkinci bir seçenek, U R L'e parametre atandığı zaman canonical adresi değişmeyebilir.
Canonical adresi değişiyorsa zaten bu bir hatadır.
Filtre seçtiğimizde değişiyorsa hata olabilir.
Aynen.
Ama yine yüzde yüz böyledir diyemeyiz. Çünkü bazı yerlerde filtrelerimi geçsin Google diye kullansın diyebiliyorlar.
Hı hı. Kullansın diyebiliyor. O seçeneğe göre değişiyor. Ama robots nokta T X T'den engelliyorsa birisi zaten demektir ki ben filtrelemeleri engelleyeceğim.
O seçeneğe göre değişebilir.
Dolayısıyla burada Canonical'ın direkt kategoriye verilmesi daha mantıklı.
Tabii. Tabii. Ee,
Ama bazıları filtreli de linkleme yapıyor. Onda bir sakınca yok.
ya sektörden sektöre değişebiliyor.
Orada zaten aynen.
Yani mesela renk filtresi vardır ve ürünleri renksizdir.
Hı hı.
Ama her ürünün bir rengi vardır mesela.
Aynen.
E, şimdi orada filtreleme alanında biz rengi kullandığımızda Google'dan engellersek o renkli aramalarda biz kaybolacağız.
Evet.
Onları hedefleyemeyeceğiz mesela.
Evet.
Ama onu açarsak renkli gelen sayfaları da tarayacağı için Google, e, o renkli yapılan anahtar kelimelerde de bir yukarıda pozisyon veya ne bileyim herhangi bir pozisyonda listeleyebilir bizi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani engellerken de biraz dikkat etmek gerekiyor.
Aynen. Bu tamamen müşterinin isteğine göre şekillenecek bir durum.
Aynen öyle.
Peki biraz da istersen sunucu hatalarından bahsedelim. Özellikle dört yüzlü ve beş yüzlü sunucu hatalarından bahsedelim.
Heh.
Crawl bütçemizi iyi değerlendirmek maksatlı bu tarafta neler yapabiliriz?
Sunucu hataları çok fazla sitede karşılaştığımız bir durum. Şöyle bir şey var. Ee, Google Bizim tüm sayfalarımızı taratmaya başladığında, örneğin kendisine çıkardı, bugün ben dedi bu iki bin sayfayı crawl edeceğim, bugün bu siteye ayırdım.
Hı hı.
Crawl ederken o listeyi, e, karşısına dört yüz dört sayfalar, beş yüz beş sayfalar, çok fazla ne bileyim üç yüz bir yönlendirmeler gibi şeyler karşılaştığında Google'ın canı sıkılıyor botun. Diyor ki ben artık taramıyorum, çıkıyorum bu sayfadan.
Evet.
Yani diyebiliyor, her zaman der diyemem, diyemem de bu şekilde hatalarımız çok fazla varsa
Hı hı. E çok normal değil mi? İçeriye giren, içeriye giren bir botu siz kırık linklerle karşılıyorsanız bu sitenin çöp olabilitesini yükseltiyorsunuzdur. Dolayısıyla Google botunun sizi olası olması gerekenden daha az taraması çok normal. Birkaç tane yere gidip böyle kırık linklerle karşılaşırsa sitenizde zaten bunları Search Console'dan siz de takip edebilirsiniz, görebilirsiniz. Bu kırık linkleri e, gidermenizi öneririz. Hatta kendi sitenizin içerisinde kırık linklerden ziyade site dışı verdiğiniz linklerin de burada önem arz ediyor.
tabii.
Yani siz sayfanızın içerisinden başka bir yeri refere ederek bir link verdiyseniz o linkin de sağlıklı olması, kırık olmaması gerekiyor.
Tabii. Tabii.
Bu da yine crawl bütçenizi etkileyen bir madde. Tabii yine kullanıcı deneyimi tabii ki ama bizim şu an konumuz crawl bütçesi olduğu için aynen.
Hem crawl hem burada yine kullanıcı deneyimini de etkiler. Kimse görmek istemez. Evet.
Sunucu hatalarından da yine aynı şekilde düşünebiliriz. Yani sunucu taraflı hataların da yine crawl bütçemizde, yani geldiği zaman sunucudan kaynaklı bir erişime engel bir durum var ise bu da yine bizim crawl bütçemizi boşa harcayacak bir durum olarak söyleyebiliriz. Peki biraz da yönlendirmelerden bahsedelim istersen. E, fazladan üç yüz bir yönlendirmesi yaparsak veya üç yüz bir yönlendirmesi nedir? Biraz ondan bahsedelim istersen.
üç yüz bir, üç yüz iki diye iki çeşit yönlendirme var diyorduk önceden. Gerçi hala diyoruz da biz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi üç yüz bir yönlendirmede ha, kalıcı ve geçici olarak düşünebiliriz.
Kalıcı ve geçici.
Ama Google bundan bir yedi sekiz ay evvel üç yüz bir ile üç yüz iki dedi benim için aynı.
Hı hı.
İstediğiniz şekilde yönlendirme yapabilirsiniz ama ben pek şey yapamıyorum ona, inanmıyorum diye söyledi ama, e, ben daha önce üç yüz iki yönlendirme yaptım bunu söyledikten sonra bazı sayfalara bir on on beş tane sayfa yönlendirdim üç yüz iki ile.
Hı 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 hı. Hı hı.
Olumsuz bir dönüş aldım.
Hı.
E, sonradan iptal edip üç yüz bir ile yaptık. Böyle bir hafta gibi bir sürede beklediğimiz sonuca ulaşmıştık orada.
Demek ki her söylediği her zaman <laughs> geçerli olmayabiliyor.
Her zaman şimdi üç yüz bir tarafta en fazla kullanılan, yani karşılaştığım hatalar şunlar.
Evet.
E, zincirleme yönlendirme yapıyorlar.
Hı hı.
Bir yerden bir şey,
Yani üç yüz bir yönlendirmesi, özet geçmek gerekirse deminki sorumu, üç yüz bir yönlendirmesi kalıcı bir yönlendirmedir. Yani bu sayfa artık buraya taşındı demektir. üç yüz iki yönlendirmesi ise geçici bir yönlendirmedir. Yani bu sayfa geçici olarak buraya taşınmıştır.
ben bilmem kaç zaman sonra tekrar bu sayfayı açabilirim demek.
Döneceğim gibi bir şey aslında. Evet. Birisi kiracı, birisi satılık gibi düşünebiliriz. Tamamıyla geçmiş.
Heh, evet.
Birisi gelici gidici gibi düşünebilirsiniz. Ama ikisi de yönlendirmedir.
Evet.
Dolayısıyla üç yüz bir yönlendirmesinden bahsetmemiz gerekirse bu tarz yönlendirmelerin site içinde fazla olması Ne tarz sorunlara sebebiyet verir?
Yönlendirmenin çok fazla olması yine Google'ın crawl'unu da negatif etkileyecektir.
Aynen.
Bu sayfaya geldi, bu sayfada tarayayım, bu sayfadan geldim bu sayfaya, bu sayfayı zaten taramıştım diyebilir.
Evet.
Ne bileyim, ya ekstra aradaki U R L'i görecek, oraya gidecek, oradan bir daha yönlenecek. Yani bunlar sürekli bir istek yani, sürekli istek atıyor.
Uzatmış oluyoruz. Yani yönlenen bir sayfayı tekrar başka bir sayfaya yönlendirdiğinizde Google botuna siz buradan gelip buraya, buradan gelip buraya, buradan gelip buraya demiş oluyorsunuz.
Ha, o ha zincirleme dediğim o, onu anlatıyordum biraz önce de.
Zincirleme bir oluyor aslında. Evet.
O tarafta şöyle bir şeyler olabiliyor. Sürekli diyoruz duplicate page'ler var diyoruz, sayfaları birleştirin diyoruz. Yeni yeni öğrendikleri için, yani yeni yeni karşılaştıkları için kullanıcı, yani site sahibi altı tane sayfayı örneğin birleştirmiş bir sayfaya. E, sonradan bir ay geçiyor. Diyor ki ben bu sayfayı birleştirdim altısına ama diyor ben aslında bu sayfayı da birleştireyim diğerine. O sayfayı da birleştiriyor. Şimdi o altısı birine yönlendi.
Hı hı.
O yönlenen iki ay sonra başka bir sayfaya bir daha yönleniyor.
Evet.
E arada bir sürü üç yüz bir yönlendirmesi oluyor.
Farkında olmadan aslında bunları yönlendirmiş oluyor.
Bu yönlendirme adımlarını ikiye üçe çıkarmadan tek hamlede yönlendirmek daha mantıklı olur.
Tek hamlede çözmemiz gerekiyor. Evet. Dolayısıyla böyle bir durum olursa ikinci yönlendirdiğiniz sayfayı aslında aradakini kaldırmamız gerekiyor.
Evet.
Böylece o redirect kısmında aradaki şeyi kaldırırsanız, direkt olarak üç yüz bir yönlendirmesi yaparsanız hiçbir problem olmaz diyoruz. Peki son olarak biraz istersen bu log analizinden bahsedelim. Yani log analizi dediğimiz şey, biz bu işlemleri yaptık, her şeyi tamamladık. Bunun sonuçlarını, çıktılarını görmek istiyoruz. Sunucu tarafında bunları biraz analiz etmek istiyoruz. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Yani crawl bütçemizi doğru işliyor muyuz? E, doğru yönlendiriyor muyuz botları? Bu yaptığımız işlemlerin çıktılarını nasıl kontrol edebiliriz?
Bu optimizeyi bizim kontrol edebilmemiz için bir de ölçümleyebilmemiz gerekir.
Hı hı.
Ölçümleyemediğimiz şeyi biz kontrol edemeyiz diyebiliriz.
Aynen öyle.
Burada ölçümleme niye önemli? Tamam, biz crawl ettik ama Google benim siteme geldiğinde benim öncelikli olarak bu belirlediğim beş yüz sayfamı tarıyor mu? Ben onu bilemem. Şimdi bunu bilebilmek için analiz şart, log, log analizi şart.
Hı hı.
Ee, şimdi bu log analizi sunucu tarafta olan bir şey. Sunucu her I P adresinden gelen istekleri not ediyor, kaydediyor.
Hı hı. Satır satır yazıyor, evet.
Satır satır bekletiyor. Bu I P'den bu U R L'e geldi. Bu sayfayı kaç megabayt indirdi, ne bileyim kaç sayfada indirdi, kaç sayfada tam olarak açıldı bu sayfa gibi şeyleri de o log analizinde görebiliyoruz.
Hı hı.
Ölçümleyebilmek için Google'ın bizim öncelikli olarak hangi sayfaları taradığımızı, taradığını görebiliriz orada mesela.
Hı hı. Bir de sanırım bu log analizlerini yapmak için bazı tool'lar var.
Evet.
Çünkü bir insan bunu kontrol etmesi çok zor.
Tabii.
Dolayısıyla bazı tool'lar var. Sanırım Stackify bunlardan bir tanesi.
Evet, e, Splunk var önerebileceğim.
Hı hı.
E, daha basit şekilde Screaming Frog var yine, onu söylemiştim. Onun log analizi programı var. E, o tarafta daha kolay bir şekilde görebiliriz şeyleri.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı yardımcı oluyorlar. E, şimdi şöyle toparlayayım ben. Şuradan gireyim. E, mesela tamam bunları konuştuk ettik de. Şimdi burada mesela Google bizim ön, yani şunu cevaplandırmadık. Biz öncelikli sayfalarımızı Google'a biz nasıl sunabiliriz? İlk bunları tara diye mesela.
Hı hı.
İlk bizim benim beş yüz tane sayfam var. İlk bunu tara nasıl diyebiliriz?
Hı hı.
Şöyle.
Evet, en başta biraz atlamış olabiliriz bunu.
Ee, birincisi olarak sitemap. Google artık sitemap'e bayağı önem veriyor. Sitemap'i Google'la siteniz arasındaki bir bağ olarak düşünebiliriz. Bu sitemap'te de
Aslında ben o cümleyi Search Console için kuruyorum genelde. Sitelerin Google'la arasındaki bağlantıyı kuran şey Search Console olarak görüyorum ama o da onun içerisinde bir zaten gönderilen bir veri olduğu için sitemap'te.
heh, Search Console zaten de. Heh. Aynen öyle.
Aslında biraz bundan bahsettik sanırım. Priority değerlerinden bahsetmiştik hatırlarsan.
Heh, ondan bahsettik aynen.
Sitemap'in içerisine girilen bir değerden bahsetmiştik.
Aynen. İkinci olarak e, site içindeki linklemeler diyebilirim. Şimdi burada bir A sayfamıza bizim site içinde yüz tane linkleme link çıkıyorsa U R L, yani farklı sayfadan linkleme varsa o sayfaya, e, bu Google gözünde değerli olabilir.
Hı hı.
Çünkü yani B sayfasına site içinde elli tane linkleme çıkıyordur.
Hı hı.
Şimdi yüz sayfa ya şey yüz linkleme ile elli linkleme arasında fark olduğu için Google'da bunu bir önem sırasına koyabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, yani burada toparlayacak olursak site içindeki linklemeler de önemli.
Hı hı.
Önemli sayfalarımıza site içinde daha fazla linklemeler vererek, e, crawl tarafta daha öncelikli hale getirebiliriz Google gözünde.
Evet. Burada da sanırım bir noktayı da e, belirtmemiz gerekiyor. Evet, bu linklemeleri yaparak ona en önemli sayfayı addedebiliyoruz ama bir de biliyorsun ki bu tarz durumların olduğu önemsiz sayfalar da var. Hakkımızda iletişim sayfaları gibi. Örneğin footer'da veya menüde, sidebar'da vesaire verdiğiniz bütün e, linkler ya da footer'dan örnek verelim. Footer'da verdiğiniz bütün linklemeler aslında ne oluyor? Bütün sayfalarda indekslenmiş oluyor ve böylece bütün sayfalardan oraya link çıkmış oluyorsunuz. Bu da aslında Google'a şunu demiş oluyorsun. Bu benim için önemli bir sayfa gibi anlamlandırmış oluyorsunuz.
Gel bunu her gün tara.
Az önce söylediğine paralel olarak. Ama aslında hakkımızda sayfası veya bu tarz sayfalar bizim için belki iletişim bunun dışında tutulabilir ama işte hakkımızda sayfası ve benzer sayfalar Google tarafında bizim sürekli bütçemizi harcamasını istediğimiz sayfa olmadığı için bunları önceliklendirmememiz gerekiyor. Bu tarz bir durumda da ne yapmamız gerekir sence? Footer'da mesela hakkımızda bölümü varsa örnek veriyorum. Oradaki linklemeyi nasıl Google'a bunun bizim için önemsiz olduğunu söyleyebiliriz?
Yani hakkımızda olarak şey yapmayalım da şöyle diyelim.
Başka bir örnek verelim.
Organik trafik hedeflemediğimiz sayfalar.
Aynen öyle. Doğru. Hakkımızda sayfası için hedeflemeyiz genelde de o yüzden dedim.
Bu şekilde bir heh, şimdi genelleyelim diyelim.
Doğru.
Genellediğimizde organik trafik hedeflemediğimiz sayfalar olarak düşünebiliriz. Şimdi bu sayfalar site içinde footer'da linklenmiş şekilde olabiliyor.
Evet.
Şimdi bu sayfaları taramaması için Google'ın da yani o U R L'in içine bir nofollow etiketi koyabiliriz.
Hı. Yani Google botu bunu takip etmiş.
Taramasına gerek yok. Taramasın. Şimdi ekstra olarak da gereksiz indeks alan sayfalar da olabiliyor. Şimdi zayıf içerikli sayfalarda da biraz bahsetmiştim ama o şekilde düşünebiliriz.
E, yani indeks almasını istemediğimiz sayfalar da olabilir. O sayfaları bırakın nofollow kullanmaya, yani U R L'i falan. Hiç indeks etmemize de gerek kalmayabilir. Yani mesela yani robots'tan engelleriz, no index koyarız.
Onlara da no index diyebiliriz. Aynen öyle.
E, bu şekilde yani Google indekslemesine gerek yok.
Yine crawl bütçemizin evet indekslemesini istemediğim sayfa olabilir.
Aynen öyle.
Örnek veriyorum. Belki çok spesifik bir örnek ama admin girişi örnek veriyorum değil mi? Bu sayfaların indekslenmesini istemeyiz.
Ha, tabii.
Bir sayfa bir sayfadır. Bütçeden kurtarmış olursunuz. E, zaten bazı sitelerin robots nokta T X T sayfalarını, dosyalarını incelediğiniz zaman e, burada admin girişlerini veya diğer istemediği girişleri engellediğini buradan görebilirsiniz.
Aynen öyle.
Yine aslında robots nokta T X T'de yapılacak başka engellemeler de var. Bunları belki başka bir videomuzda bahsederiz. Hangi değerler girilmeli, hangi botları açıp kapatabiliriz. Bunların tamamını engelleyebiliriz, tamamını açabiliriz. Videonun içine girdi. <laughs>
Bunlar da olabilecek şeyler yani.
Evet. Evet, yani aynen öyle.
Bunların önüne geçemiyoruz.
<laughs>
Olsun ama bunlar da güzel. <laughs>
Aynen öyle. Peki, keyifli bir sohbet oldu.
Aynen abi.
Çıtır bilgiler vermek için bu tarz videolar çekmeyi düşünüyoruz. Umarım sizin için yararlı olur.
Umarım. Ama yorumlarda bulunabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz.
Ee,
Ne bileyim, bir dahaki seride mesela o soruları cevaplayarak başlayabiliriz. Bir şeyler üretebiliriz.
aynen, aynen. Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.